3. Global Gastronomi Zirvesi'ndeyiz ve yanımızda da tanınmış bir sima Talip Bayram Bey, gastronomi yazarımız. Evet, Talip Bey, sürece istinaden zirveyle ilgili düşünceleriniz ve neler yapıyorsunuz?
Zirve güzel gerçekten. Ben beğendim yani, hakikaten güzel bir zirve olmuş. Gastronomi adına yani bayağı güzel katılımlar var, güzel konuşmalar var. Bir kısmını dinleme imkanı buldum ama bir kısmını da buradaki dost ve arkadaşlardan muhabbetle çok dinleyemedim ama gerçekten bu tür zirvelerin çok fazla yapılıyor olması lazım. Turyid'i kutluyorum. Güzel çalışmalar yapıyor. Bu üçüncü ben de üçüne de katıldım. Gerçekten güzel. Burada tabii uzun zamandır göremediğimiz arkadaş, pandemi dolayısıyla göremediğimiz arkadaşlarımızı gördük. Yani aslında gastronomi artık yükselen bir trend haline geliyor ülkemizde. Yani mekanlar açılıyor burada, işte birçok mekan kendi lezzetlerini tattırıyor, birbirini insanlar görüyor. Ama bu arada da bu konuyla ilgili güzel çalışmalarını yapan insanlar da sunumlarını burada gerçekleştiriyorlar. Birebir aslında bu sunumların daha sonra kitaplaştırılarak tekrardan katılımcılara dağıtılıyor olması da ayrı güzel bir güzellik. Çünkü biz gazeteciler olarak bunu alıp oradan, yani çünkü hepsini not alma imkanımız yok. Oradan o kitapçıktan alacağız ve bunları bir şey haline kendi köşelerimize yer vereceğiz. Aslında gastronomi, ben bir gastronominin bir tarafına da değinmek istiyorum. Gastronomi turizmi, yani gastronomi yükselen bir trend ama gastronomi turizmi bunun daha ötesinde yükselen bir trend. Yani bayağı Hikmet Bey, yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bizim ülkemize gelen insanlar yani herhangi bir nedenle, yani ister sahilde dinlenmek için veya konaklamak için gelenler buranın lezzetlerine doyamıyorlar. Ve giderken de bunu herkese de anlatıyorlar. Eğer biz bu gastronomi turizmini çok iyi işletebilirsek bizim yemeklerimize, lezzetlerimize, mutfağımızı görmek isteyen o kadar çok insan var ki emin olun buradan şu anda kazandığımız ne kadar bir turizm gelirimiz varsa onu ikiye katlarız diye düşünüyoruz. Şu anda burada mesela Güllüoğlu, Karaköy Güllüoğlu'nu görüyorum. İnanılmaz, mesela dünyanın her tarafına baklava gönderiyor ve lezzeti de 10 numara. İşte burada da zaten var ama bu baklavayı yerinde yemek isteyen, Karaköy'deki o kendi yerinde yemek isteyen o kadar çok insan var ki. Bu arada da işte Galata Port yapıldı biliyorsunuz, oraya büyük gemiler de gelmeye başladılar. Güzel, yani biz gastronomimizle dünyada gerçekten bir fark oluşturabiliriz Türk mutfağı adına. Ben de bu organizasyonu yapanlara teşekkür ediyorum. Bu kadar yeterli galiba Hikmet Bey.
Evet. Harici de şöyle bir şey de sorabilirim. Bilgi sahibi olduğunuzu düşünerekten ülkemizde kaç tane gastronomi festivali yapılıyor? Bu konuda da bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Yani birçok ilimiz, yani sayısını şu anda veremeyeceğim ama baştan başlayayım işte. Adana yapıyor, Adana yapıyor, Afyon yapıyor, Konya yaptı. İşte şu anda önümüzdeki haftalarda Balıkesir yapacak kahvaltı festivali. Yani birçok il kendi çapında festival yapmaya çalışıyor. Aslında bu festivaller bir yönüyle o ilin yöresel lezzetlerinin gün yüzüne çıkmasını sağlıyor.
Eğer bir festivalde o lezzetler gün yüzüne çıkmıyorsa o başarılı bir festival değildir. En sonunda İhsan Bey de buradaydı, biraz önce görüştük. Afyon'da mesela gerçekten bir yaklaşık 3000 tonluk bir aşure yapılıp dağıtıldı. Ve etrafında da 40 çeşit böyle kazanlarda yapılmış yemekler vardı. Ben gerçekten orada lezzete doydum diyebilirim, yani yöresel lezzetlere. Yani bir festivalin ana amacı, yani bu gastronomi festivali ise mutlaka oranın yöre lezzetlerini mutlaka tanıtılıyor olması lazım. Ve mesela en son yine bir Alaçatı Festivali'ne gittim. İzmir, Çeşme'de. Ama orada otları gördüm ama otlardan yapılan yemekleri yemedim. Keşke o festivali düzenleyen arkadaşlar o otlardan bizzat orada yemeklerde yapabiliyor olsalardı. Ben gerçekten onu bir eksiklik olarak görüyorum. Yani biz bir festivale gidiyorsak gastronomi yazarı olarak o festivalde o yörenin lezzetlerini tatmak istiyoruz. Bunu da festival düzenleyenlere buradan duyuruyorum.
Evet. Peki sizi tanımak isteyen, sizinle irtibata geçmek isteyenler nasıl size ulaşacaklar?
Evet. Beni tanımak isteyenler Instagram hesabı üzerinden irtibata girebilirler. Talip Bayram direkt Instagram'dan. Yani DM'lere genelde bakıyorum. Yani mutlaka herhangi bir şey, ters bir şey yoksa mutlaka irtibat girenler. Mesela ben mekanlara gidiyorum. Mekanların lezzetlerine de inanıyorsam onları köşemde dile getiriyorum. Çünkü özellikle de Türk mutfağı adına yapılan bu bütün yemekleri yapan mekanları genelde köşeme taşıyorum. Burada bana ulaşmak isteyenler Talip Bayram Instagram hesabı üzerinden ulaşabilirler. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, iyi etkinlikler diliyoruz.
Sağ olun.